Herkese selam, ben F B A Fadime Banu Akbez. Hadi sırasıyla dolar Türk Lirası, Euro dolar, altın, Bitcoin ve Ether hakkındaki özel haftalık teknik analizime geçelim. Geçen hafta dolar Türk Lirası karşısında beklediğimiz gibi yükseldi ve yirmi üç nokta elli dokuz seviyesinde yeni tarihi zirve yaptı. Bu hafta yirmi iki nokta altmış iki seviyesi üzerinde işlem görürse yirmi üç nokta otuz iki direncini aşacaktır ve sonra yirmi dört nokta yirmi altı yirmi dört nokta otuz dar aralığını ziyaret eder. Burada satıcılar düzeltmeyi tetikleyebilir. Aksi halde yirmi altı nokta doksan yedi hedefimize yolunda rally yapabilir. Düzeltme nereye dek olur? Geçen hafta Euro dolar karşısında beklediğimiz gibi geriledi de bir nokta sıfır altı kırk iki bir nokta sıfır altı on beş aralığını kıramadı ve dönüp haftayı kazançla kapadı. Bu hafta bir nokta sıfır yedi otuz dört bir nokta sıfır yedi kırk yedi civarı üzerinde kalırsa bir nokta sıfır sekiz bir nokta sıfır sekiz yirmi beş bölgesini kıracaktır ve sonra bir nokta sıfır dokuz sıfır dört bir nokta sıfır dokuz otuz altı direncini dener. bir nokta yirmi on bir hedefimize doğru geri mi dönüyor? Geçen hafta altın beklediğimiz gibi kazançla kapandı. Bu hafta bin dokuz yüz elli yedi bin dokuz yüz altmış üç civarı üzerinde tutunduğu müddetçe bin dokuz yüz seksen direncini kırar ve sonra iki bin beş yüz otuz beş hedefimize doğru yolunda bin dokuz yüz doksan beş iki bin bölgesini deneyecektir. iki bin üzerine çıkması erken mi geç mi olur? Geçen hafta Bitcoin yirmi yedi bin üç yüz seksen dört yirmi yedi bin altı yüz seksen bölgesi üzerinde kalamadı ve geriledi. Bu hafta yirmi altı bin yüz otuz altında yirmi beş bin yedi yüz yetmiş desteğini kıracaktır ve sonra yirmi dört bin sekiz yüz yirmi yirmi dört bin iki yüz kırk dar aralığını ziyaret edecektir. Burada alıcılar yukarı yönde bir sıçramaya sebep olabilir. Aksi halde aşağı yönlü rally muhtemel. Yukarı sıçrayış uzun sürecek mi? Geçen hafta Ether bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz kırk beş bölgesini kıramadı ve geriledi. Bu hafta bin yedi yüz seksen dokuz altında bin yedi yüz otuz desteğini kıracaktır ve sonra bin altı yüz seksen altı bin altı yüz altmış dört dar aralığını ziyaret edecektir. Burada alıcılar yukarı yönde bir sıçramaya sebep olabilir. Aksi halde aşağı yönlü rally muhtemel. Yukarı sıçrayış uzun sürecek mi? İzlediğiniz için teşekkürler. Bir şey soracağım. Yaptığım bir yanlış mı var? Çünkü her hafta toplam yirmi dilde özel analizimi ücretsiz paylaşmaktan memnunum ve umarım faydalanıyorsunuzdur. Yine de izleyenlerin yüzde doksanı abone değil. Öyleyse bunu lütfen yorumlarınızda paylaşın ki kendimi güncelleyebileyim. Yoksa daha fazla kişiye ulaşmak için desteğinize ihtiyacım var ve bunu sadece kanala abone olarak yapabilirsiniz. Ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın. Hele ki pazar akşamları on birdeki ilk gösterimleri hep birlikte izlememiz için. Tamamen ücretsiz olarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Ve unutmayın, kullandığım bazı temel terimlerin açıklamaları Instagram profilimdeki terim adı altında öne çıkanlar kısmında kaydoluyor. Takipte kalın. Son olarak Türkiye'deki yıkıcı iki depremi hatırlatmak isterim. Sadece dokuz saat içinde ve her ikisi de yedi buçuk büyüklüğünden fazlaydı.
Lütfen bağış yapmaya ve dua etmeye devam edin. Durumun kısa özeti ve nasıl bağış yapabileceğinizi anlatan içerikli videomun bilgisi aşağıdaki açıklama kısmında. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.